Bugünkü videomuzda sporda yaşanmış komik, ilginç ve pişmanlık anlarından bahsedeceğiz. Gelin bu özel görüntülere vakit kaybetmeden geçelim. Novak Djokovic maç sonu şampanyayı patlattığına pişman olmuş. Neden mi? Çünkü şampanyanın mantarı ünlü tenisçinin yüzüne isabet etmiş. İlk başta bozuntuya vermese de acısını daha fazla saklayamamış. Denizde kameralara poz veren kadın dalgaların azizliğine uğramış ve neredeyse frikik veriyormuş. Ama zamanında durumu kurtarmayı başarmış. Koşu bandının üzerindeki genç hızla akan bandın üzerine çıktığında olanlar olmuş. Hıza ayak uyduramayınca genç hem pişmanlık hem de utanç yaşamak zorunda kalmış. Futbolda yaşanabilecek en büyük pişmanlıkların başında futbolcuların kendi kalesine gol atması gelir. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde de tam olarak bu yaşanmış. Ailece atlarla gezintiye çıkan küçük kıza beyaz atın sürprizi var. Su birikintisini görünce dayanamayan at kendisini yere atmış ve ortaya bu eğlenceli görüntüler çıkmış. Eminiz tüm bu yaşananların ardından küçük kız bu atı seçtiği için pişman olmuştur. Şimdi ise rotamızı go-kart yarışına çeviriyoruz. Bitişe yakın erken sevinen sporcu maalesef buna bin pişman olmuş. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Bowling salonundan çekilen görüntüde kadın topu yanlış yere atınca olanlar olmuş. Yangın alarmına isabet eden bowling topu bakın nelere yol açmış. Yaptığı vuruştan dolayı pişman olan adamla videomuza devam ediyoruz. Platformdan sekip yanlış yere isabet eden golf topu adamın canını epey yakmış. Sıradaki görüntüde beyzbolcunun attığı top gözlüğünü paramparça etmiş. O anları gelin ağırlaştırılmış kamera görüntüsünden bir kere daha izleyelim. Şimdi izlediğiniz görüntüdeki beyzbol maçında top toplayıcı kadın topun hala oyunda olduğunu bilmeden topu yakalamış. Sonra da yaptığı bu hatadan çok pişman olmuş. Bu her halinden belli oluyor.
Voleybol maçı sonrası kazanan takımın oyuncuları teker teker tribündeki taraftarlarla buluşuyor. Fakat taraftarlar önlerindeki korkuluğa fazla yüklenince hepsi kendilerini yerde bulmuşlar. Neyse ki kimseye bir şey olmamış. Beyzbol maçında yaşanmış bir diğer pişmanlık anındayız. Yanlış yere isabet eden top beyzbolcunun acılar içerisinde yerde kıvranmasına yol açmış. Kiteboard yapan adam için işler hiç de planlandığı gibi gitmemiş. Sporcu eminiz bu kadar yükseğe çıkmayı planlamıyordu. Neyse ki şans eseri herhangi bir yara almadan ayakları üzerine basabilmeyi başarmıştır. Tacıyla sahaya inen kadın çok havalı görünüyor. Fakat yaptığı saçma atış tüm havasını söndürmüş. Maça sevgilisiyle giden adam fena yakalanmış. Kameraların onları çektiğinden habersiz sevgilisini öpen adam kamerayı fark ettiğinde elini çekmiş. Ama artık her şey için çok geç. Suya atlayan genç eminiz su altında köpek balığıyla karşılaşacağını asla tahmin edemezdi. İşte genci pişman ettiren o atlayış. Sörf dersi alan çocuk yanlış yere adım atınca olanlar olmuş. Sörf hocasının sakinliği ise buna benzer şeyleri sık sık yaşadığını düşündürtüyor. Balotelli her zaman göz önünde olmayı ve şovu seven bir futbolcu. Ancak bu özelliği Balotelli'nin başına çoğu zaman iş açıyor. Tıpkı bu pozisyonda olduğu gibi. Yıldız futbolcu topa düzgün bir şekilde vursa %100 gol olacakken o yine şov yapmayı seçmiş. Yaptığı bu hata sonrası ise teknik direktör tarafından azarlanmasına neden olmuş. Yine erken sevinen sporcunun yaşadığı pişmanlığı izleyeceğiz. Motosiklet yarışında erken sevinen motorcu maalesef yarışı birinci bitirecekken yaptığı hata yüzünden üçüncü bitirmiş. Rotamızı tekrardan yeşil sahalara çeviriyoruz. Oyuncu değişikliği esnasında sahadan çıkmadan formasını üzerinden çıkaran futbolcuyu hakem affetmemiş. Futbolcu bu hareketi yüzünden sarı kart görmüş ve ikinci karttan kırmızı kartla saha dışına çıkmak zorunda kalmış.
Sıradaki görüntüde kaleci topu kontrol etmeye çalışırken kendi kalesine gol atmış. İşte o şanssız anlar. Takımının attığı gol üzerine bir de topla kutlama yapmak isteyen futbolcu buna gerçekten pişman olmuş. Bir öncekine benzer bir an basketbolda da yaşanmış. İşte o trajikomik anlar. Attığı gol sonrası yedek kulübesine gelen futbolcu herkesi şaşkına düşüren bir hareket yapmış. Yedek kulübesine kafa atan futbolcu herkesi çok şaşırtmış. Bir spor salonundan çekilen bu görüntüde ise boks minderiyle antrenman yapan genç minder yerine yanlışlıkla kendine yumruk atmış. Novak Djokovic ile John Isner arasında oynanan ATP finalleri tenis maçını ailesiyle birlikte izleyen Cristiano Ronaldo bol boyluğa soyunmuş. Ancak sonuç pek istendiği gibi olmamış. Ronaldo'nun topu yakalama hamlesi ise ilk seferinde başarılı olmamış ve top sevgilisi Georgina Rodriguez'in kafasına gelmiş. Kadınlar arasında oynanan futbol maçındayız. Kalenin boş olmasına karşın 3 futbolcu topu ağlarla buluşturamamışlar. Sinirini kaskından çıkarmaya çalışan sporcu bunu yaptığına pişman olmuş. Çünkü kask bumerang gibi sporcunun yüzüne geri dönmüş.